Evet, merhabalar arkadaşlar. Bir yazılı videosuyla daha beraberiz. Bu videoda sizlerle beraber sekizinci sınıf birinci dönem birinci matematik yazılısını çözmeye çalışacağız. yirmi soruluk bir test olacak. Her biri beşer puandan yüz puan almaya çalışacağız arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen sorularımızla başlayalım. İlk soru gördüğünüz üzere bir üslü sayı sorusu. Ee, ne biliyoruz üslü sayılarla ilgili? Hemen başlayacak olursak bir bölü üçün eksi üçüncü kuvveti. Eksi kuvvet, ne biliyoruz eksi kuvvetle ilgili? Hiçbir zaman sayının işaretine etki etmezdi. Sadece sayıyı ters çevirmeye yarardı. Şurada özel olarak bakacak olursak bir bölü üçün eksi üçüncü kuvveti, sayıyı ters çevirdiğimiz zaman biliyorsunuz bir bölü üçün tersi üç bölü birdir. Yani üçtür. bir bölü üçün eksi üçüncü kuvveti üçün üçüncü kuvveti olarak düşünebilirim. Şu eksiği bu şekilde yok edebiliyorduk. Aynı şekilde bu soruda olmasa da üçün eksi üçüncü kuvveti üçün tersi bir bölü üç olduğu için üçü ters çevirip bir bölü üçün üçüncü kuvveti yazabiliriz. Bu soruda bu yok ama eksi kuvvet üçü bir bölü üç yapar, bir bölü üçü de üç yapar. Eksiği yok edebiliyoruz kuvvette. O anlamda bunu bu şekilde düşünebiliriz. Şunu şuradan aldıktan sonra bu adamın gönül rahatlığıyla üç çarpı üç çarpı üç yani yirmi yedi olduğunu söyleyebilirim. Şu ifadenin artı yirmi yedi oluyor. E, eksi üçün üçüncü kuvveti zaten eksi üçün üçüncü kuvveti neydi arkadaşlar? Eksi üçü kendisiyle üç defa çarptığımız zaman eksi sayıların tek kuvvetleri biliyorsunuz eksi çıkardı. Çünkü eksi eksi çarpılınca artı oluyordu. Sonunda gelen eksi onu yine eksi de bırakıyordu. Bu da eksi yirmi yedi olacaktır. Artı eksi eksiye dönüyor. Dolayısıyla yirmi yedi eksi yirmi yediden cevabımız sıfır olacak. D şıkkı. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada gördüğümüz üzere sekiz, dört ve on altı bu gibi sorularda mümkünse hepsini aynı tabana çeviriyorduk. Yani bunlar ikinin kuvvetleri. Dolayısıyla bazı kurallardan da faydalanarak mesela ben sekiz üzeri dördü sekiz, iki üzeri üçtür biliyorsunuz. iki çarpı iki çarpı iki değil mi? üç tane ikinin çarpımı sekiz. sekiz üzeri dördü iki üzeri üç üzeri dört diye yazarsam birazdan ne diyeceğim? Kuvvetin kuvveti çarpılır diyorduk. Bu adam iki üzeri on ikiye dönüşecek. dört üzeri eksi ikiyi biliyorsunuz dört ikinin iki defa yan yana çarpılması. Şöyle iki üzeri iki dörttür. iki çarpı iki dört. Üzerinde bir de eksi iki var. Dolayısıyla kuvvetin kuvveti ne oluyor? iki üzeri eksi dört oluyor. Eşittir on altı üzeri x. on altı da biliyorsunuz ikinin dört defa yan yana çarpılması olduğu için iki çarpı iki dört kere iki sekiz kere iki on altı. dört tane ikinin yan yana çarpımı on altı olduğu için iki üzeri dört üzeri x yazıyorum. Yani ne oluyor burası? Kuvvetin kuvveti çarpılır kuralından iki üzeri dört x oluyor. Ee, tabanlar aynıysa çarpmada üstler toplanırdı. iki üzeri sekiz oluyor burası arkadaşlar. iki üzeri sekiz oluyor. on iki ile eksi dördün toplamı. Burası da iki üzeri dört x. Son olarak bir denklem çözerken neye dikkat ediyorduk? Tabanlar eşitse üstler eşit. Dolayısıyla sekiz dört x'e eşit olmalı. dört x eşittir sekiz ise x buradan iki oluyor arkadaşlar. A şıkkı. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, nöbet soruları, zaman soruları, işte nöbet olabilir, zillerin üst üste e, denk geldiği hangi ortak dakikada çalar soruları olabilir. Zaman ileri doğru aktığı için ortak kat sorularıdır arkadaşlar. E, yani ekok sorularıdır. Zaman soruları her zaman için. Şimdi Ahmet altı günde, Ali sekiz günde bir nöbet tutuyor. Ahmet ve Ali Perşembe günü birlikte ilk kez nöbet tuttuktan sonra tekrar hangi gün birlikte nöbet tutarlar diyor. Ee, burada bir periyodik durum da var aslında. Şöyle ki e, Ahmet altı günde bir nöbet tuttuğu için e, altıncı gün, on ikinci gün, on sekizinci gün, yirmi dördüncü gün, otuzuncu gün diye gidecek. E, Ali sekiz günde bir nöbet tutuyor. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki diye gidecek. Dikkat ederseniz yirmi dördüncü gün beraber nöbet tutuyorlar. Değil mi? Ama biz bunu böyle yapmak yerine ekok altı virgül sekiz dediğimiz zaman zaten bu arkadaşların ekokunu bulduğunuz zaman ne oluyor? altı ile sekizin ekokunu bulduğumuz zaman ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. İşte üç, dört, ikiye bölüyorduk. Ee, bu arada aynı anda ebob da bulabiliriz. İkisi ikiye bölündüğü için E B O B'lar iki oldu. Bundan sonra üç ile dört aynı anda hiçbir sayıya bölünmez arkadaşlar. Dolayısıyla e, E B O B'ları sadece iki olacak. Devam edersek ekoku buluruz. Bir daha ikiye böldük. üç kaldı iki. ikiye böldük. bir, üç. En son üçe böldük bir. Bunları çarptığımız zaman iki, dört kere iki, sekiz kere üç, yirmi dört. Ekoklarının yirmi dört olduğunu görüyoruz. Her seferinde böyle yapmaya gerek yok arkadaşlar. Sonrasında burada bir hafta mantığı da var. Ee, Perşembe günü birlikte nöbet tuttuklarında Perşembeden yirmi dört gün sonrası. Burada bir de şunu düşünürüz. yirmi dördü yediye böleriz. üç hafta sonra yani yirmi bir gün sonra yine Perşembe olur. yirmi bir günün sonuna üç gün daha gideceğim. Yani Perşembenin üstüne üç gün daha gideceğim. Perşembeye sıfır dersem bir gün sonrası Cuma olacak. iki gün sonrası Cumartesi olacak. Değil mi? üç gün sonrası da Pazar olacak arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi dört gün sonrası yani üç hafta yirmi bir gün artı üç hafta artı üç gün sonrası Perşembeden itibaren Pazar günü beraber nöbet tutarlar arkadaşlar.
Evet, az önceki ekok sorusundan sonra bu bir ebob sorusu. Dikkat ederseniz kenarları yirmi ve otuz iki metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın köşelerine de gelecek şekilde eşit aralıklı en az kaç ağaç dikilir diyor. Arkadaşlar baktığımız zaman eğer e, büyük aralıkları küçüğe bölüyorsak, demin söylememiştim ama şimdi yeridir. Eğer büyükten küçüğe gidiyorsak soru ebob sorusudur. B ile başlayan ebob. Küçükten büyüğe, deminki söylediğimiz gibi zaman sorularında eğer küçükten büyüğe gidiyorsam soru K ile başlayan ekok sorusudur. Burada büyük bir tarlayı küçük küçük e, ne yapacağım? Aralıklarla ağaç dikeceğim. Değil mi? Büyük bir uzunluğu küçük parçalara böleceğim. E, birer metre arayla yirmi metreye yirmi tane ağaç dikerim. İkişer metre arayla on ağaç dikerim. Dolayısıyla böldüğüm aralık ne kadar büyük olursa o kadar az ağaç gerekir. Yani yirmi ile otuz ikiyi hem bölecek çünkü eşit aralıklarla diyor. Hem de ortak bölecek hem de sayı büyük olacak. İşte en büyük ortak bölen mantığı. Dolayısıyla yirmi ile otuz ikinin E B O B'unu buluyorduk. Burada iki ile de başlayabiliriz. Ben genelde gördüğüm en büyük sayıyı yazıyorum. Ee, bu ikisi dörde bölünür. Şöyle bir dördü deneyelim. İkisi de dörde bölünür. Ee, beş kere dört bu sekiz kere dört. Bakıyorum beş ve sekiz. E bundan sonra beş asal bir sayı. beşi bir tek beş böler. O da sekizi bölmez. sekizi bölen iki de beşi bölmez. Dolayısıyla E B O B'ları dört olacak. Yani dörder metre arayla ağaç dikmem gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuradan renkliyle gösterelim. Şöyle dörder rengi alamadık mı? Heh. Dörder metre aralıklarla ağaç dikeceğim. Ee, bunun bir kısa yolu yok mu derseniz var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Burada çevreyi hesaplıyoruz. yirmiye otuz iki. Şimdi şöyle baktığımız zaman e, dörder metre aralıklarla dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi metre. bir, iki, üç, dört, beş, altı ağaç diktim mesela buraya. Böyle devam ederek işte otuz ikiyi dört, dört, dört. Ama böyle saymak yerine kuralımız şuydu arkadaşlar. Bu tip sorularda çevreyi, çevreyi E B O P'a bölüyoruz. Ve kaç ağaç dikildiğini e, görüyoruz. E, bunun için daha basit bir ispat da yapabiliriz aslında. Şimdilik çevreyi bulalım. otuz iki, otuz iki, yirmi, yirmi. Çevresi elli iki. İki kenarın toplamı. elli iki de burada yüz dört. yüz dört santim ya da işte yüz dört metre. Dörder metre aralıklarla dikildiği için yüz dört bölü dört ne olacak? yirmi altı olacak arkadaşlar. Cevap yirmi altı. Şimdi çevrenin E B O P'a bölümü. Ben size şöyle göstereyim bu formülü. Şimdi hem de ispatlı görmüş olalım.
Hı hı. Mesela şu anda sorunun cevabını bulduk. Ama daha basit bir soruda mesela ona yirmilik bir e, dikdörtgen olsaydı, ona yirmilik bir dikdörtgen olsaydı ikisinin ortak böleni biliyorsunuz on. on ile yirmiyi on böler en büyük. Şurada şöyle değil mi? Onar metrelik aralıklarla şöyle baktığımız zaman on, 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 on. Kaç ağaç diktim? bir, iki, üç, dört, beş, altı ağaç. E gerçekten de bu arkadaşın çevresi otuz çarpı ikiden altmış metreyi E B O P'ları yani ona bölersem altı çıkmıyor mu? Gerçekten de altı ağaç. Hani böyle basit bir ispatla da görmüş oluruz arkadaşlar. Formülümüz bu. Bu tip ağaç sorularında. Çevreyi E B O P'a bölüyoruz. Cevabı buluyoruz. Evet. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir, e, dört tane durum vermiş. Kaç tanesi doğrudur demiş. E, bilgilerimizi kullanacağız. Özellikleri bileceğiz arkadaşlar. Bir kere toplamada böyle bir özellik var mı derseniz yok derim. İspatı da şudur. Şöyle rengimizi değiştirelim. Mesela iki üzeri bir ile iki üzeri ikiyi toplarsanız iki üzeri üç yapar mı? iki üzeri bir ikidir. Birinci kuvveti ikinin kendisi. Karesi de dörttür. E dört iki daha iki üzeri üç sekize eşit midir? Hayır. Tabanlar aynıysa üstler nerede toplanırdı? Çarpma durumunda. Onun sebebi de iki üzeri bir ile iki üzeri ikiyi çarparsak zaten üslü ifadenin anlamı çarpmayla e, çarpmanın kısa yolu olmasında. bir tane iki, iki tane iki. E ne yapmış oluyorum? üç tane ikiyi çarpmış oluyorum. Yani kuvvetleri ancak o zaman toplayabilirim. Bu adam yanlış. Aynen burada yanlış olduğunu gördüğüm gibi. Eksi dört üzeri altı. Arkadaşlar çift kuvvet ne yapardı? Özellikle parantezin dışındaki eksiği yok eder. Ben o yüzden buradaki eksi dördü direkt zaten sonuç artı çıkacağı için bu tip sorularda üstüne çizgi atabilirsiniz. dört üzeri altı. Az önce yaptığımız soruda ben dördü ikinin karesi olarak yazmıştım. Üzeri altı. E ne oluyor? ikinin kuvvetin kuvveti çarpılır kuralından iki üzeri on iki oluyor. E doğrudur. Bu arkadaş doğru. Yine bir kural. Sıfırıncı kuvvet, parantezin dışındaki sıfırıncı kuvvet, yani içerisi herhangi bir sayı ki burada yüz yirmi beş. Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bire eşittir. Sıfır hariç sıfırın. E, sıfırıncı kuvveti belirsizdir. Yani bir üzeri sıfır birdir. iki üzeri sıfır da birdir. Eksi pi sayısı üzeri sıfır da birdir arkadaşlar. Yani sayı içerisi kesir de olsa, irrasyonel bir sayı da olsa sıfırıncı kuvveti her zaman birdir. Dolayısıyla yanlış. Bu durumda da sıfırın kuvvetlerinden sıfır üzeri yirmi bir, yirmi bir tane sıfırı yan yana çarp, istediğin kadar çarp, sonu sıfır çıkar. Yutan eleman özelliği. E, bu da yanlış. Dolayısıyla sadece bir tanesi doğru oluyor arkadaşlar.
Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce toplamada kural tabanlar aynıysa üstlerle ilgili hiçbir şey yapamaz, yapamayız demiştik. Ama şöyle bir de durum var arkadaşlar. Biz geçen sene cebirsel ifadelerden şunu biliyoruz. X artı x artı x mesela dediğim zaman siz bana ne dersiniz? üç x dersiniz. Değil mi? Yani burada x değil elma olsa elma artı elma artı elma üç elmadır. Yani toplamanın kısa yolu çarpmadır sonuçta. Burada da beş üzeri dört, beş üzeri dört, beş üzeri dört, beş üzeri dört, beş üzeri dört. beş tane beş üzeri dördü toplamışım. O zaman burası beş çarpı beş üzeri dört olmayacak mı? Aşağıda çarpma var. Ee, dört tane beş, dört tane burada, dört tane, dört tane, dört tane. Yani toplamda çarpıldığı için hepsi dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. İşte burada topluyorum üstleri. dört artı dört artı dört artı dört artı dört. Ee, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. yirmi tane beş var demiştik. E burada beş çarpı beş üzeri dört. dört tane beş var. beş üzeri dördün içinde. beş çarpı beş çarpı beş. Öyle değil mi? beş üzeri dört. E yanına bir tane daha beş gelince bu adam otomatikman beş üzeri beş oluyor. Ya da şöyle de diyebilirsiniz. Bu beşi beş üzeri bir gibi düşünüp üstleri toplayabilirsiniz. Son durumda da ne yapıyorduk arkadaşlar? Bölmede de nasıl ki toplamada üstler toplanıyordu, bölmede de üstler çıkarılıyor. Çünkü burada beş tane var, burada yirmi tane var. Düşünün ki iki üzeri üç bölü iki üzeri iki. iki üzeri üç, iki çarpı iki çarpı iki, iki üzeri iki, iki çarpı iki. Ne oluyordu? sekiz bölü dört, iki. E buradaki iki tanesi gidiyordu. Yani sanki üç taneden iki tanesi çıkmış gibi. Gibisi fazla. Değil mi? Kuralımız buradan geliyor. O zaman burada da aşağıdakini yukarı eksi olarak götürüyoruz. Ki o da bir kural. Ters kuvvet, eksi kuvvet yukarı ters işaretle gider. Onu biliyoruz. E beş üzeri beş eksi yirmi. Dolayısıyla beş üzeri eksi on beş Denizli olacak cevabımız. Evet, sıradaki yedinci soruyla devam edelim. Çözümlenmiş şekli dört çarpı on üzeri iki, yedi çarpı on üzeri eksi bir, iki çarpı on üzeri eksi üç olan ondalık kesir hangisidir? Arkadaşlar burada on üzeri iki yüzler basamağı, yüzler basamağım dört. Şuna bakıyoruz bu tip sorularda. Kolay yolunu isterseniz. Bu adam dört yüzdür. Hani tek tek açabilirsiniz. dört tane yüz. Değil mi? dört çarpı on üzeri iki dört yüz. Artı yedi çarpı on üzeri eksi bir, yedi çarpı bir bölü on. Artı iki çarpı on üzeri üç, iki çarpı bir bölü bindir on üzeri eksi üçte. on üzeri eksi üç neydi? on üzeri üç bin. on çarpı on çarpı on. on üzeri eksi üç ters çevirirsek bir bölü bin oluyor. Yani dört yüz tam burası ondalık kesir oluyor. dört yüz tam onda birlerde yedi var. Binde birlerde de iki var. E arada yüzde birler basamağı yok. Değil mi? Şu adam binde iki.
Ya da şöyle düşünün. onda bir ile yediyi çarparsam onda yedi. onda yedi ile binde ikiyi toplarken sizin zaten ne yapmanız lazım? Payda eşitlemeniz lazım. Değil mi? Şurayı yüz ile çarparsanız burası ne oluyor? yedi yüz bölü bin oluyor. iki daha yedi yüz iki bölü bin. Yani binde yedi yüz iki. Aynen şurada olduğu gibi. Hiç bu kadar uğraşmaya gerek yok ama. Arkadaşlar kuvvete göre bakıyorduk burada. Yüzler basamağı dört. Onlar basamağı on üzeri bir var mı? Yok. Olmayan adamın yerine sıfır koyuyorum. Birler basamağı on üzeri bir onlar basamağı yoktu. on üzeri sıfır birler basamağı yok. Olmayanın yerine sıfır koyuyorum. on üzeri eksi bir, hani bir, sıfır, sonra onda birler gelir. Birler basamağından bir önceki basamak var mı? Var. Onun yerine yedi koyuyorum. Ee, on üzeri eksi iki var mı? Yüzde birler basamağı bakıyorum yok. Onun yerine sıfır koydum. on üzeri eksi üç var mı? Var. Olmayanların yerine büyükten başlayıp sıfır yazdığınız zaman zaten bu arkadaş çıkmış oluyor. Denizli cevap. Evet, bu L G S sınavlarında da gelen bir soru tarzı. Çok zor gibi görünüyor ama bu tip sorularda size tavsiyem basit düşünün arkadaşlar. İşte dokuz üzeri üç kilosu yirmi yedi üzeri altı lira olan ürünün bir kilosunun fiyatı kaç liradır? Gençler burada bir işlem yapacağız. Ve o işlemi bulmak için dediğim gibi kolay düşünün. Mesela on kilosu yüz lira olan bir ürünün ya da on kilosu elli lira olan bir ürünün bir kilosunu bulmak için ne yaparsınız? Evet, duyar gibiyim. Böleriz diyorsunuz değil mi? elliyi ona böldüğünüz zaman on kilosu elli liraysa elliyi ona bölerim, bir kilosu beş lira. Ya arkadaşlar şu kadar kilosu şu kadar liraysa tüm fiyatı toplam kiloya bölersem bir kiloyu bulurum. Yani burada bölme yapacağız. Dolayısıyla olayımız bu. yirmi yedi üzeri altıyı dokuz üzeri üçe bölüyorum. Şimdi burada ne vardı biliyorsunuz? Bölmede üstler çıkarılırdı ama tabanların eşit olması lazım. Yine az önce söylediğimiz kuraldan yirmi yedi üç üzeri üçtür biliyorsunuz. üç çarpı üç dokuz çarpı üç yirmi yedi. Üzeri altı. dokuz da üç çarpı üç üçün karesidir. üçün karesi dokuz üzeri üç. E, kuvvetin kuvveti üç üzeri üç kere altı on sekiz çarpılırdı kuvvetin kuvveti. üç üzeri iki çarpı üç üç üzeri altı. Bölmede üstler çıkarılır. Dolayısıyla on sekiz eksi altı üç üzeri on iki olacak. Hem şıklarda üç üzeri on iki yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. E, ne var? Bakıyorum hemen dokuz üzeri altı var. E, üç üzeri on iki, dokuz üzeri altı, hemen üçün karesi dokuz üzeri altıdan bu üç üzeri on ikiye eşit değil mi dokuz üzeri altı? Dolayısıyla değil mi? Cevabım Bursa oluyor. Ona benzeterek olmayanı da bulmuş oluyorum.
Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. yirmi dört sayısının asal bölenleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar asal bölenler deyince öncelikle bir asal sayıyı bilmemiz lazım. Neydi asal sayı? Sadece kendisine ve bire bölünen sayılar. Yani iki tane böleni olacak. Dolayısıyla bir asal değildir. Çünkü biri sadece bir böler. Ama iki bir kere ikidir. üç bir kere üçtür. dört de asal değildir. Çünkü dört hem bir kere dört hem de iki kere ikidir. Dolayısıyla e, bir ikiden fazla böleni var. iki, üç, beş, yedi bildiğiniz üzere bu arkadaşlar bu şekilde devam eder. Asal sayılardı. yirmi dördün asal bölenlerini bulurken de asal bölen ya da asal çarpan algoritması kullanıyoruz. ikiye bölünür. Bir daha ikiye bölünür. Tabii ki ikiyi bir kere sayacağım. Çünkü e, iki çarpı iki asal olmuyor. Burada asal olan tabanlar olacak. Birazdan göstereceğim üzere. altıyı ikiye böldüm üç, üçü üçe böldüm bir. Yani yirmi dört benim için üç tane ikinin çarpımı ve bir tane üçün çarpımı. Dikkat edin, tabanlar yani sadece iki ve üç yirmi dördün asal çarpanıdır. Mesela otuz olsaydı otuz ikiye bölünür, üçe bölünür ve beşe bölünür. Yani otuz eşittir iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri birden asal bölenleri iki, üç ve beş derdim değil mi? Bakın iki, üç, beş geldi ama burada sadece iki ve üç geldi. Dolayısıyla toplamları ne olacak? yirmi dördün iki ve üçten sadece beş olacak arkadaşlar Denizli. Evet, onuncu soru bu kısmın son sorusu olacak arkadaşlar. Videomuzu ikiye böleceğiz. Ee, öbür türlü yirmi dakikaya ulaştı süremiz. Ee, toplam kırk dakikayı geçecek. Tabii biz anlatarak yaptığımız için yirmi soru kırk dakikayı geçiyor. Şimdi der gibi olduğunuzu duyuyorum. Hocam biz kırk dakikada nasıl yapacağız? Ama ben hem değişik örnekler veriyorum hem de biraz da konu anlatımına girdiğim için videomuz uzuyor. Onu takdir edersiniz diye düşünüyorum. Burada da mesela nasıl bir soru bu? yüz üç sayısına kaç eklenirse en az elde edilen sayı sekiz ve on ikiye tam bölünür. E, bu şu demek değil mi arkadaşlar? Hem sekize hem on ikiye bölünen sayı sekiz ve on ikinin ortak katıdır. Yani yüz üçe ben bir sayı ekleyeceğim. Bu hem sekizin bir katı olacak hem on ikinin bir, tabi farklı bir katı olur. E, katı olacak. Yani sekiz ile on ikinin ortak katı yüz üçün K demeyelim, ne diyelim? A fazlası diyelim. Şuraya da K dedik. yüz üçe eklediğim bir sayı hem sekizin hem on ikinin katı olacak. E, dolayısıyla soru ekok sorusu. sekiz ile on ikinin ortak katı. Evet, yeterince soru çözerseniz bunların hiç uzatmadan yirmi dört olduğunu görürüz arkadaşlar. Yani işlemini yapmadan e, şu kenarda da yapılabilir. sekiz ile on ikinin ortak katı ikiye böldüm.
Değil mi? dörde altı, ikiye böldüm, ikiye üç, ikiye böldüm bir, üçe böldüm. dört, sekiz kere üç, yirmi dört. Hepsini çarpıyorduk. Hepsini çarpınca ekoktu. Ortak olanlar ebob'tu. Biliyorsunuz burada ebob'larda ne çıkıyor? Ortak olanlar dört değil mi? Ekoklarda yirmi dört. Evet. Ee, yüz üçe ne eklersem? E, yirmi dört olmadı. E, yirmi dört sekizin ve on ikinin katı. E, kırk sekiz de demek ki hani yirmi dört sekizin üç katıysa kırk sekiz altı katıdır. Ya da on ikinin iki katıysa kırk sekiz dört katıdır. Yine katıdır. E, bu, bu tip sorularda ekoku bulup katlarına gidiyoruz. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, efendim doksan altı ve yüz yirmi. Baktığım zaman yüz üçü geçen ne var? Bu var. Dolayısıyla benim aradığım sayı yüz yirmi. E, yüz üçe ne eklersem yüz yirmi olur. on yedi eklersem yüz üçe on yedi ekledim yüz yirmi. Dolayısıyla yüz yirmi hem sekizin hem on ikinin katıdır. Yani bunlara bölünür. Dolayısıyla cevabım Adana. Evet, bu kısmın sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videomuzda kalan on sorumuzu çözmek üzere görüşmek üzere diyoruz.